Herkese merhabalar, hep hep merhabalar kankular, Çılgın Şef Umut'un mutfağına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine sizlerin isteği üzerine marketteki tüm dondurmaları aldık. Onların hepsini karıştıracağız, eriteceğiz ve dünyanın en lezzetli dondurmasını yapacağız. Çikolata videomuza 2500 like istemiştik. Siz 3000 like atmışsınız kankular. Hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Videoya geçmeden önce dondurma karıştırma videomuza 4000 like gelirse bu seriye daha hızlı bir şekilde devam edeceğiz. Aşağıya yorumlarınızı, like'larınızı, her şeylerinizi bekliyorum. Hadi videoya geçelim. Başlayalım kanka, gel. Bana doğru gel. Seç bir tane. Kameraman seçsin.
Ben Magnumcuyum ya, Magnum'la bak.
Hop hemen hızlıca magnum bademlimizi alıyoruz. Bu video bize çok çektirdi biliyorsun. Anlatalım mı aslında doğrarken?
Dün başımıza gelenleri mi diyorsun?
Kankular biz dün bu videoyu çekerken Magnum direkt kameranın sesini açmamışız. Bütün videoyu çektik ve dondurmalarımızın hepsi ne oldu kanka? Patates oldu, eridi.
Çöp oldu.
Çöp oldu. Aslında yedik mi? Yedik aslında.
Eve gelenlere zorla yedirmeye falan <laughs> çalıştık da.
Bir şekilde bitirdik ama yani bak bu ne? Classics. Algida'nın Max'ı mı bu ya? Algida'nın Max'ı böyle mi oldu bilmiyorum ki.
En çok çileklisini severdim ben çocukken ya. Sapık gibiydim.
Sen çileklisini, muzlusu var mıydı? Yok, yeşil bir şeylisi vardı ya.
Antep fıstıklısı vardı.
Evet, o çok güzeldi.
Şimdi çok çeşidi var galiba. O zaman bir çeşit.
Kankular siz en çok yemeği sevdiğiniz dondurmayı aşağı yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Ben Nugger'ı seçiyorum. Bu videoyu şu anda ikinci kez çekiyoruz. Müthiş.
150 lira, bugün 150 lira.
Bugün birazcık az almışsın ya. 130 liralık almışsın. Kandırma.
Çaktırma.
<laughs> Sen ne seçiyorsun? Hızlıca gel, devam edelim. Şimdi Nugger'ımızı kırdık kankular. Seç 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 seç.
Twister.
Twister nerede o? Hop Twister.
İki tane var. Birini seç.
Twister'ı da çok seviyorum. Tam bir erkek adam dondurması. Hop Twister'ımızı şöyle alıyorum. Birazcık erimiş. Bak rengi şöyle olmuş. Bugün ama daha profesyonelim farkındaysan.
Şık şık atıyorsun ya.
Bugün biraz da cırcır ve hastayım.
Bu video daha kısa sürecek.
Bum bum bum.
Reklamı vardı ya. Algida boom.
Bum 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 diye değil mi? <laughs> Hatırlıyorum ya o reklamı.
Nasıl akılda kalıcı? Yakın zamanda zaten ya. Hala oynuyor bile olabilir.
Golf'ten ne seçiyorum? Kokos'tan. Hindistan cevizli şeyleri seviyorum.
Ben bunun çikolatasının hastasıyım da dondurmasını içemedim. Bir ısırık ver bakayım.
Gel bakayım kardeşim.
Ha.
10 numarasın. Hop korona. <laughs> Süt burgeri buraya koyman da müthiş olmuş. Golf'ün
Süt burger dondurma değil ama ben çok seviyorum bunu ya.
ben de çok seviyorum kanka ya. Aranızda var mı süt burgeri sevmeyen kankular? Varsa bilelim, yollarımızı şimdiden ayıralım diye <laughs> düşünüyorum ben. Hop bunu da kırıyorum.
Bak bunu seçiyorum, Big Bold.
Big Bowl.
Güzel mi acaba tadı bilmiyorum ki.
Ambalajı çok güzelmiş de hiç duymadım ben onu.
Tasarımı da çok güzel. Ben şeye takılıyorum ya, eski reklamcı olduğum için logoya, tasarıma vesaire tutuluyorum yani arkadaşlar. Ne seçiyorsun? Seç bakalım.
Süt burger.
Süt burger. Süt burger de alakasız ya ama belki bence bir güzellik katabilir. Şimdi biraz da pembe çatallarımdan şöyle seçiyorum. Süt burgerimizi şöyle. Kinder Pingui. Bugün birazcık hastayım. Niyetli değilim maalesef ki. Ama yine en sonunda tadacağım. Sizle birlikte zaten 5 gibi falan yayınlayacağımız için 2 saat sonra da iftar yapacaksınız kankular. Bence ideal yani. Bunu geçiyorum. Golfün korneti. Bugün çok iyiyim ama hızlıyım bu konularda ya, bakar mısın? Hop.
Fazla hızlısın zaten.
Bunu da atıyorum ya.
Kadrajı tutturamıyorum. <laughs>
Bunu da atıyorum. Ya da atmıyorum. Hop buraya geldim. Ne koyalım?
Ne durumdayız bakayım.
İyi durumdayız ya. Yine görüntü bak güzelleşmeye başladı. Daha bunu çatalla falan da ezeceğiz. Bu da şeyin twister'ı herhalde. Golfün twister'ı.
Adı ne onun?
Bakıyorum. Matrax.
Matra.
<laughs> Fenaymış ismi. Bu çikolatayı fazla sevmem ama dondurmaya dayanamam kanka. Öyle bir durum var söyleyeyim yani. Bir CZN Burak taklidi yapayım mı?
Şu an seni alkışlıyorum. Gözüm kameralar.
Teşekkür ediyorum kardeşim. Bu neymiş? Eldorado. Hiçbirini
Eldorado bir dondurmaya bu kadar seksi bir isim vermek zorunda mıydın?
Sebep ne arkadaşlar? Bugün doğacak dondurma isimleri. Eldorado. Kornetimize gel. Yavaş yavaş da erimeye başlamış zaten dondurmalarım. Aa bak bunun rengi çok güzelmiş kanka. Al bakalım bir tane ısır.
Nice. Ne güzel ama harbiden.
Tadı nasıl? Ağzın gözün çok komik oldu. Nasıl tadı?
Güzel güzel.
Oo bunun içinde şey var herhalde. Çilek bak gel. Rengini çok beğendim. Çok güzel oyuluyor lan. Şimdi kabak dolmasını yaparken dikkat etmeniz gereken şeyler. Ne bu? Mini mix. Bunun tadı çok güzel diye biliyorum ama artık açamıyorum ellerim bu.
Efsane ya, gariban dostum.
Kaç lira oğlum, yarısı kaldı burada. Kaç lira bu?
Vallahi tek tek almadığım için bakmadım fiyatına da.
Sen ne zaman bir şeylerin fiyatını bakarak almaya başlarsın ortalama olarak?
Bu yaştan sonra zor ya. Şu maviler pembeler efsane durdu ya.
Ne kaldı? Ya keşke bir kişi daha olsa da sen de bana yardım etsen. Nasıl olacak böyle? Bak şimdi.
Sana bir asistan alalım ya.
Bana bir asistan olmak isteyenler arkadaşlar beni alakasız Instagram'dan takip edip mesaj atarsa onlar arasından bir...
Şaka yapıyorum. <laughs>
Para ver oğlum insanlara. <laughs> Enes Batur para veriyor bak.
Zaten şey istiyorlar ya, kanala gelen yorumlar şöyle. Abi ya bizim reklamımızı yap. Abi ya işte adımızı videoda söyle. Abi ya da cinsel şaka yap yani, başka <laughs> yorum gelmiyor kanka.
Arkadaşlar cinsel şaka ne demek harbiden yani? Kimden duydunuz bu cümleyi? <laughs>
Bunu böyle çıkartıyorum. Artık değişik stillerim var ya. Bu ne? Bunu buradan çek. Twister daha atayım mı?
Bir Twister daha yakışır.
Hakkıdır değil mi? Şimdi arkadaşlar zaten bunun püf noktası böyle dondurma karıştırma videolarında iki tane Twister atmak. Ben izlediğim videoları herkes bir tane Twister atın. <laughs>
Dondurma bir binaysa çimentosu Twister'dır.
Aynen öyle, çok fena akıyor bak kanka. Sen zaten bir zemincisin ya, seni inşaat firmalarına mı versek, ne yapsak acaba?
Buradan Trabzon'a doğru.
Annem çok sever bunu, beyaz magnum. Sürekli bana beyaz magnum al der. Ah anam ah. Göremiyorum koronadan seni canım anam.
<laughs> Ağzının tadını biliyor. <laughs>
<laughs> Anne umarım yorum atıp like atıyorsundur da videolarımızı. Gördün mü hareketimi?
Wow.
Ya o hareketi kimse yapamaz işte. Bak bir tane bile kalmaz. Çünkü bir daha çekiyoruz bu <laughs> videoyu. Oğlum şu güzel görüntüye bakar mısın ya? Var mı böyle dondurma yapan ya YouTube tarihinde? Ha? Varsa var de kardeşim.
Ben bir iki tane izledim de hiçbiri bu kadar güzel görünmüyordu. Objektif davranıyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sen de ben evlensek mi acaba? <laughs> Ne yapsak ya birbirimizi <laughs> çok motive edebiliyoruz.
Arsızlığa vurduk zaten. Kaç sene oldu amına koyayım.
Hop. Bu da alakasız kekli falan bir şey. Gel kardeşim sen buraya. Neymişsin Algida? İsimleri böyle tek tek söylemedik ama kankular siz zaten neyin ne olduğunu bizden daha iyi.
Çözmüşsünüz. Her gün BİM'desiniz.
Bakar mısın? Hareketimi gördün mü abi? Bak geri koyuyorum, bir daha göstereceğim. Bir daha yapmak istersen bir daha yani. Hiç sıkıntı yok bunun için, anlatabildim mi? Ben bu işi çözdüm abi. Bunları alıyoruz ve başlıyoruz ezmeye. Ezimet hikayesine başlıyoruz. Bunu hiç fırına atmaya gerek yok herhalde, değil mi?
Fırına ben atalım diyordum da havanın 30 derece olacağını tahmin etmedim.
Bu bence zaten güzel oldu. Yavaş yavaş iyice bir görelim. Bu sefer bu ne ya yine? Onu <laughs> hop. Hepsinin birbirinin içerisine geçip. Ya aslında ben tam erimesine de karşıyım kanka. Çünkü hani dondurmaların arasında pörtülü tatlar kalsın istiyorum. Mesela yediğimiz zaman, anlatabildim mi? Ağzımıza mesela böğürtlenin bir parçası da gelsin tam olarak.
Çikolata da zaten çikolata yaptık ya, tüm hikaye oydu.
Hı? Kankular, karıştırma videolarını siz istediniz. Biz de çekiyoruz. Daha da hızlı da çekeceğiz. Bir sürü işte jelibon karıştırmadan tut işte içecek karıştırmaya kadar. Aşağıya böyle ne karıştırmamızı istiyorsanız yorum olarak, fikir olarak yazın. Biz yapalım, siz izleyin yani. Siz isteyin. Biz yapalım, siz izleyin kankular. Bakar mısın abi? Temiz çalışma.
Bugün beğendim seni. Bugün taliplerini açmak.
Baksana kardeşim ama bak tertemiz çalışıyorum. Buraya sakın çekme kanka. <laughs> Girme oğlum oraya, terliklerime laf ediyorlar sonra ya. Yine bugün prensesliğim üstünde.
Yok, onlar artık senin imzan oldu. Şu güzelliğe bakar mısın?
Balon ve terlik ve çoraplar bizim imzamız. Ya bak şunları mesela şöyle dursun istiyorum kanka. Bilmiyorum sen nasıl...
Parça parça değil mi?
Ha, böyle ağzına gelsin abi ki.
Aynen.
Ağzının tadını iyice anla diye söylüyorum güzel kardeşim. Arkadaşlar dondurma karıştırma videomuza bir sürü dondurmaya karıştık. Şimdi ne yapacağız? Bu dondurmamızı birazcık buzluğa alacağız. Biraz daha donmasını bekleyeceğiz ve çıkartıp, başım çok ağrıyor ya bugün. Çıkartıp afiyetle yiyeceğiz kankular. Arkadaşlar şimdi bunu dolaba koyuyoruz. Bir saat sonra çıkartacağız ve tadımını yapacağız. Görüntüsü şu şekilde. Yani şöyle bak mesela, şöyle bir hareket. Dur. Bak kanka şu hareket. Anladın mı? Tamam mısın? Bir saat sonra görüşürüz kankular. Bir bakmışsın yıllar geçmiş çoktan.
İkinci kıtayı bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Bak. Tık. Tık. Kardeşim yapıyoruz bu işi. Ustasıyız. Nasıl olmuş sence?
Felaket.
Evet buyurun. 3 top 10 lira. Buyurun karışık dondurma. 3 top 10 lira. Bal gibi dondurma.
Neli var, neli var, neli.
Kardeşim karışık dondurmamız var be. Aa, karışık evet. Bu çocuk dondurma işini yapıyor. En güzel YouTube'un dondurmasını yapıyor. Buyurun. 3 top.
Doldur baba, doldur baba.
Haydi. <laughs> Kaçırıyorum. Öyle bir dondurma yaptılar ki.
Aynen abi, gene zararsız bir günümüz yok.
Gel kardeşim. 10 numara. İlk sen tadımı veriyorum sana. Benim gündem midem kötü biliyorsun. Kendimi çekebiliyor muyum acaba? Oha. 10 numara. Kanka güzel. Çikolata var.
Şöyle bir kapanış <laughs> düşünmez miyiz ama?
Ya. Ya. Evet arkadaşlar tamam. Tamam. Bir videonun daha sonuna geldik. Aşağıdan kanalımıza abone olup tamam gelmiyor. Bu videoya yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Falan filan. Sağ tarafa da izleyebileceğiniz kanka ne yapıyorsun ya? Git lan başımdan. Hadi görüşürüz arkadaşlar.